330. Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere Mercedes E63s Stage 2 Plus aşağı yukarı 800 beygir civarındaki bu canavarın hız denemesini yapacağız. Onu çekeceğiz bugün. Şu an Almanya'ya geldik. Geldim. Sizi de getirdim tabii ki video eşliğinde. Sabahın saat 9'u şu an. Pazar günü bugün ve eski yılın son günü. Dedim ki yollar herhalde büyük ihtimal bugün sakin olur. O yüzden hız denememizi güzel bir şekilde yapabiliriz. Buradan hemen başlayacağız arkadaşlar. Fazla lafı uzatmaya hiç gerek yok. Zaten daha önce bir hız denemesi çekmiştik bu aracın stok haliyle. Şuradan Sport Plus'ı alalım. Sport Plus'ten Dynamic Select'te burada parametrelerimiz gözüksün. Güzel olur. Buradan bir launch control'la kalkışımızı yapacağız. Bakalım bu canavar top speed'i kaç yapacak? Top speed'i gerçekten ben de çok merak ediyorum. Şurada bir duralım. Arkada arabalarımız da geliyor. Yine hemen launch control'la sinek yapışmış sensöre. Yerler çok kaygan görmüş olduğunuz gibi. Lastik tutunamıyor zor ama 270, 280. Of. Dışarısı da biraz rüzgarlı. Ya çok güzel gidiyor ya. Allah nazarlardan korusun arkadaşlar gerçekten. Yani tabi şimdi aranızda diyenler de olacak. Abi RS7 de çok acayipti diye ama bu arabanın verdiği zevk, yani bu ses, bu gidiş daha bir değişik ya. Ve gerçekten fazla söze gerek yok bak. Downshift, downshift, downshift. Gel 4000 tura, gel 4000 tura. Gel 4000 tura. Of.
Keşke Hollanda'da da böyle yollar olsa da yani gerçekten arabanın hakkını verebilsek.
Over 400 Meter.
Bir daha deneyelim. 300 arkadaşlar. 320, 22. Önümüz gözükmüyor. 322'yi gördük. Aa, ve yol yüze düşer. Biz de usul usul gider. Oh! 322'yi gördük arkadaşlar. Vay. Acayip. Ama bana mısın demiyor bak. Daha hala gidiyor. Yani tabii bu hızlar giderken biraz daha insan değişik hissediyor ama of. Bir bakalım ileride bir imkanımız daha olabilecek mi? Yoksa geri dönelim. Karşımıza bir tane av çıktı. Av mevsimi de açıldığına göre biraz eğlenebiliriz. Önümüzde bir M4 var. M4 Competition yeni model. Bakalım. Biraz bizimle gelseydi iyi olurdu ama sağlık olsun. Rengi çok süpermiş. Herhalde içindeki Türktü. Eğer takipçimizse buradan selam olsun.
Arabanın rengi çok güzel. Araba da güzel. Benim listemde olan araçlardan biri arkadaşlar. Yine günün birinde tekrar BMW'yi alırsam muhakkak muhakkak ya M3 ya da M4 yeni model. Yani gerçekten istiyorum ondan bir tane. Çünkü arabayla muazzam oynayabiliyorsun. Egzoz, downpipe, yazılım, ondan sonra aksesuar yükleme, ekleme, her şey çok muazzam oluyor o araçta. Yani full böyle iç dış karbon, güzel bir yazılımla da gerçekten bize de, bizim kanalımıza da, bizim ailemize uyacak bir şekilde bir araç modeli. Şimdi ilerliyoruz. Son bir deneyeceğimiz bölüm var. Geri dönüş yolunda. Hollanda, tabii ki Almanya'dayız daha hala. Orada bir asılacağız. Arabamızın egzozunu bu sefer kapattık. Koltuk siparişini da kapattık. Konforda bir sıcak havayı iyice bir içeriden dışarıya, dışarıdan içeriye atsın. İyice bir soğusun. Çünkü motorun derecesi yükseldiği zaman, yani motor derecesi yükseldiği zaman tabii ki yüksek hızlarda ve yüksek devirlerde araç güç kaybediyor ısındığı için. Aslında bizim bu araca bir intercooler upgrade yapmamız lazım. Tabii ki daha güzel sonuçlar almak istiyorsak, yarışlara katılmak istiyorsak. Çünkü bu yeni yazılımla artık bayağıdır kullanıyorum arabayı. Gerçekten araba çabuk ısınıyor. Ve bunun da sebebi gerçekten intercooler artık yetmiyor. Belli bir beygirden, belli bir torktan yukarıya çıktığı, üstüne çıktığı zaman bu tür upgrade'ler gerekiyor. Ve hatta ondan sonra bir de şanzıman da aslında upgrade istiyor. Ama bizim için bu kadar yeter. Stage 2 Plus neyimiz yetmiyor arkadaşlar. Zaten fişek gibi gidiyor maşallah var. Bismillahirrahmanirrahim. Yine araba kırdı önde ya. 330. Arkadaşlar 330'da limitli. Aracımız 330'da limitli. Zaten göstergemiz de 330 gösteriyor. Böylelikle bu aracın full hızını yapmış oluyoruz. Tabii ki bu marifet değildir arkadaşlar. Bu bir övünme konusu da değildir. Sadece bizim bu içimizdeki bu araba sevdasına tüküreyim. İlla işte kaşınıyoruz. Yani illa böyle şeyler yapacağız. Yani yapmadan duramıyoruz böyle şeyleri. Arabamızı bir soğutalım. Airco'yu kapatalım.
Duramıyoruz, olmuyor, olmuyor. Kaşınıyor, kaşınıyor. Anladın mı? Olmuyor. Yani illa böyle şeyleri bizim yapmamız lazım arkadaşlar. Adrenalinimize yenik düşüyoruz. Ama sağlık olsun. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Vallahi dilim damağım kurudu. Yani videoda gerçekten böyle basit gözüküyor ama o Almanya'nın bu yolları tabii ki sınırsız. Hız sınırı yok burada ama görmüş olduğunuz gibi yollar pek de buna aslında müsait değil. Şöyle çift yol. Gelen giden belli değil. Adam sola kırıyor, sağdaki araba daha hızlı gidiyor vesaire. Bu arabayı gerçekten yani daha delice hakkını vermek için Marmara Otoyolu'na gitmemiz lazım arkadaşlar. Gerçekten bizim ülkemizdeki o yol hiçbir yerde yok. Bizzat kendim top speed'imi yaptım arkadaşlar. 330 hayatımda en süratli gittiğim rakam bir arabayla. Ama gönül ister ki gerçekten Marmara Otoyolu'nda bu tür hız denemelerini yapmak. Tabi orada da yine herkesin canını tehlikeye atarak değil ama mümkün olduğunda ve trafiğin gerçekten hiç olmadığı bir dönemde görüyorum arkadaşlar, orada videolar çekiyorlar. Orada denemek isterdim. Belki günümünde o da nasip olur. Hayırlısı olsun inşallah. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.